Selamlar arkadaşlar. Ee, bugün size bir Rust videosu çekeyim dedim. Okuldan geldim. Daha böyle web P, P, PvP server'ına PvP server'ın içeride adam mı var? Uyuyor mu lan o? Bir de kap, arka kapısı açık. İçeride ya da adam uyuyor. İki foundation aynen. Neyse. Ee, birkaç tane hack var ama neyse onu da şey yapacağız. Ee, orada sakat yerdeyiz. Burası bayağı bir şey. Yani siz istiyordunuz işte ev patlatmalı, çatışmalı falan. Ev patlatma da olacak. Onu öldürdük. Lan oğlum hayvan gibi ses çıkartıyor ya. Aha bulduk silahımızı, tamam. Şunu al. Şunu kat şuraya. Aslında kit farmında şey veriyordu ama. Çok saçma bir şey var. Silahla beş altı vuruşta ölmeyen adam. Yani hayvan. Oha anasını satayım ya. Hayvan ola hayvan. Lan. Bak bir. Hop ikiye gidiyor. Lan. Anasını satayım. Değdiremedik ya. Rezil olduk. La bu da iki kurt da hayvanı dibine sıçacağım çünkü lan şu şuraya gireceğim de radyasyon bayağı bir çoğaldı ya. Radyasyon şey yok mu? Nerede kapağı? O gene silah, bu da iyi. Şunu hemen loadlayalım. Hemen bayağı radyasyon yedim, hap da yok. Oha. Aa demek ki attığım bunun arkasına geçti. Atmıştım ya şu ayıya ölmüyor hayvan herif. Ondan şuraya gireceğim de şimdi radyasyon soktu ya. Allah canımız iki üç gidecek ama olsun. Hadi hap. Hap çık lan. Kaç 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 kaç. Aha. Dur. Ulan bayağı bir girdi yalnız. Şunu bir içelim. Bir şey lan yeter tamam ya. Öf. Şu T C pokeri de ağzına edeceğim. Tüm takım makım dedi. Gittik yanına öldürdü şerefsiz. Lan tamam anasını satayım, ne, nereye kadar gideyim?
Lan on dokuz on bir. E hadi. Hadi. Ha tamam. Geçti de ulan bir şey bulsam zırh değildi. Şuna bir holosight bulsam çünkü çok iyi kullanamıyorum böyle olunca. Ne yapacağız artık? Ana aha. Vay şerefsiz. Adam bura. E dur lan. Bu arada beyler size rock base yapımını göstereceğim. Bir de göstereyim göstereyim diyorum. Nasip olmadı. Bakayım mermi mermi yok. Boş mu lan bunlar? Şimdi burası setom çekelim şerefsizlik. Bakın ben şuradan şüphelendim hacı şimdi. Neresi oraya? Şurada. Aynen. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Bilmeyenler için tabi bu. Şimdi ilk başta şunun arası altına girecek bir şey arıyorum size. Şu anda girdim gördüğünüz gibi. T P kendi adınızı yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kendi kendime geldi, değişik bir şey kabul ettim. Şimdi gireceğim. İnşallah. on saniyede. İçeride artık aha bak girdim gördüğünüz gibi ya işte tam giremedim ha. Rock dediğimiz beyler bu. Şu anda dışarıdaki adam beni göremiyor. Ama ben dışarıdaki adamı istediğim kadar görebilirim de, sıkabilirim de, kafasına indirebilirim de. Şu var bakın. Şimdi. Heh. Kaya. Azıcık daha çıksam ya kayadan çıkacağım hiç yani. Adminlere fark, fark ettirmeyin. Onu söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi dışarıdan hiçbir şey gözükmüyor. Şurada demire var. Oraya mı gitsem? Lan adam bulayım. Adamlar hack çıkıyor ya. Radyasyona gireceğim de. Oo. Hadi. Bir şey çıkmaz gibi geliyor ama. Laf çıkarttı. Of of of. Biraz skinden atalım. Alalım, bu lazım olur. Çek silahı. Şurada hayvan kurt vardı. Ben bir alayım. Aha. Oha tek attı. De prolog da ayrı bir ayrı bir böyle bir şey. Tek atabiliyorsunuz yani. Lan. Kim sıktı?
Bana mı sıkıyorlar? Anlamıyorum ki. Ben bir şeye yardırayım. Ama şimdi orada hatta arka taraftan gireyim ya. Aynen arka taraftan toplayıp çıkabiliyorum. Bakayım bir şey yok mu? Hiç toplayasım yok. Sonra toplayayım ya. Lazım olacak çünkü ev yapmak için falan. Ben de şuraya küçük bir foundation'lık ev yapsam yeter bana. Maksat ölmemek. Bunlar ticaret yapıyor hayret ama bu ne lan? Bakıyorum çünkü bir yandan silah sesi falan geldi. Nereden geldiğini anlamadım. Şu taraftan falan gelmiş olabilir ama. Silah alalım şimdi şuradan. Çevireceğim hepsini. kırk yedi oluyor mu ya? kırk yedi. bir dört sekiz sekiz daha on altı on altı yetiyor yetiyor. Ben hepsini wood planks yapayım. Bir foundation, dört pillar, üç wall, bir de doorway. Tamam. Oğlum çok korkuyorum. Şimdi çat kafadan yiyeceğim. Radyasyon var burada, eşek gibi. Yani dağın içine mi yapsam acaba? Böyle serverlarda da işte yapacaksınız rock base'i. Kafanız rahat. Vallahi hiç ban man dinlemedi. Şöyle evin üstü şurada bir yerde olsun. Lan kim attı? Tanıyorum anasını satayım. Dur lan dur, kabul edip öldürsem mi acaba? Sen sailing yapacağım. Tamam. Şimdi aslında onu bir kabul edip öldürsem çok iyi olacak ya. Aha bir dakika. Şöyle bir set on bir. Tamam gel. Şerefsiz. Yemezler koçum. Ama gidiyordum ha. Allah var, ölüyordum şimdi. <laughs> Vay mal. Aslında onu niye T P attığını da bilmiyorum yani. Bana mı attı, yanlış mı attı? Ha, bence yanlış attı. Orada konuşuyorlar da falan. O şu arkasına da small stage sığmaz ya. Neyse biz bir şunları koyalım. Ben şu yüz kırk sekizin bir yar-, yarısını alacağım şöyle. Şunları bir birleştir. Of of of. Şimdi ben bütün eşyaları koymazsam dışarı çıkamam. Koy silahları koy. Şu yayları da koyayım. Aslında şu on tanesi kalsın. Zaten kendisi otomatik veriyor ya. Şeyde falan. Şu yemeği de alayım. Tamam, on dört bana yeter. Bir tane şu. Bu. Tamam, çok bir şey yok. Bandaj şunu at zaten. Tamam. Şunu boşaltan şimdi hacker maker gelir. Ee, crack'den oynayabilir. Allah, böyle bakıyorlar ki yerde çok var şey. Çanta. Adamlar direkt hop uçarak gidiyor bak, uçarak. Hiç koşarak koşarak uçarak gidiyorlar. Ben de hemen şuradaki şeye gireceğim. Odunlar falan var. Bunları toplayayım da gideyim. Uçarak gidiyorlar. Bakıyorlar eşyalar yok. İşte adam nerede? Aa, orada. Girelim hemen hop. Kap-, şeyden sıkıyorlar. Duvardan giriyorlar. Alıyorlar bütün eşyaları. Valla Crack'in de ayrı bir şeyi vardı. Nostaljisi vardı ya. Güzeldi. Hala oynayasım var da. Şimdi değişmiştir diye şey yapmıyorum. Girmiyorum. A-, aslında diye, eee, diyenler de var yani bana. Eren abi indir de oynayalım gibisinden. Şu evin içinde var ama. Biraz eve kaç. Çek silahı. Çünkü tahta sesi duydum. Var mı lan burada başka ev? <laughs> Adamın şeyi güzel lan. Git. Ya Joker de Allah'ın neki. Bunlara bir şey yapacağız. Çatışacağım ben. Şu arkadan bir gireyim. Ulan ulan iki saat şimdi şuradan koşacağım. Weapon var mı yok? Ye anasını satayım ya. Yemekten bol ne var? Bir susturucu bir de holosight bulsam yeter bana.
Aha vallahi. Allah'ın sevdiği kuluyum. Şimdi reloaded. Hadi hadi. Ulan korktum ha. Oğlum arkamdan mı geliyor? <laughs> Mal. Allah'ın salağı. İkidir alıyorum şunu var ya. Radyasyon vuruyor çok fena. Of of of. Aha. Şunları bir alayım. Gidip çünkü bir şeyler öğrenmem lazım. Şu cam paket. Şunu alayım. Şu cam paketini alayım. Adamın adamın da şeyi yok mu? on beş şey. Ne çektim be. Topla topla topla. Şimdi biz eve gidelim ölmeden. Hadi lan. Oh be. Var ya lan Allah ceza. Çocuğa da acıdım lan, yemin ediyorum. Şimdi bende ana lan bende şey yok ya. Ulan. Ne onun adı? Workbench. Workbench olsa. Dur şimdi ben şunları bir koyayım şuraya. Of of of, çatışın siz. Birbirinizi yiyin lan. Ben sanki silah falan biliyordum ya. Dur bir bakayım. Şunları bir koy. Şu yemek yedik zaten öküz gibi. Koy şunu, on beş şeyi de koy. Şunu doldur. Ön patlatmazlarsa iyi. Sanırsam C dört zor bulunuyor. Bulunca da yani. Şimdi bakayım. Large bot'u bilmiyorum değil mi? Kevlar bot. Silah. Silah bilmiyorum. Şey biliyorum ama. Kevlar'ları biliyorum. Mesela ben gidip of of adam zannettim var ya. Şimdi onu almayacağım. Şurada şey var. Taş vardı ya. Nerede? Heh. Ben şundan stone çıkartayım. Tamam. Yok değil mi adam falan?
Stone boot lazım ona. Wood şu kadar. Bir de ayı aydan maydan çıkıyor. Şimdi ben workbench'imi yapayım. Koy şuraya baba. Şöyle ortaya koyayım ki adamlar yararlanmasın. Öyle bir cimriyim yani. Şunları koy. Ben bir video kaç dakika olmuş bakayım, eğer video kapanırsa zaten devam ederim. Yani arkadaşlar kapanmış, vallahi ben sinir oluyorum şuna, ha, anasını satacağım. Kapanıp kapanıp duruyor. Aşağı, videoyu aşağı alınca kendi kendine gidiyor. Bir daha gelmiyor. Ben bir, bir son kez daha şeye gideyim. O adam var zannettim. Aslında odundan çok ne var da şimdi. O poker seni bulacağım lan. Ne yaptım da para kazandım ben? Bounty'yi de harcamıyorum ki. Ne, yanlış mı yazdım? Help yazılmış. Market falan yok. Heh, bütün millet duysun anasını satayım. Mister da oynamayı bilmiyordu, yoksa beni alırdı pompalıyla bir kafaya atsa. İyi ki de headshot çaktım, direkt geberdi. Şu artık research'lerden içim dışım research oldu. Research. Bunu içelim de şöyle. Alayım anasını satayım. Ölürsem kaybedeceğim bir şey yok. Şöyle şu geniş olan yere geçeyim. Bak burada adam çıkacak. Ben bunları niye alıyorsam şunları alayım. Çünkü demir evin ooo temellerini atacağım. Kesin adam var.
Şu an kimse yok ya sanırsam. Allah Allah, kaç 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 kaç. Bir adam bulsam çatışsam da videoyu bitirsem diye düşünüyorum da. Adam yok. Ya da var, ben göremiyorum. Oha, şu anda siz göremiyor olabilirsiniz. G T A beş şey gelmiş. Nvidia'nın. Şu anda benim bilgisayar kaldırabilir herhalde, emin değilim. Aha, vallahi gördüm. Hı. Banyoda mı? Hı hı. Aha. Olan bir yakalasam aslında çok iyi olacak. Lan. Ha. Hadi be. Onu daha hızlı vursam ölür de. Neyse ya, burada da bitirelim. Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup likelamayı unutmayın. Takip ederseniz de işte sevinirim. Hoşta adamlar vallahi geliyor. Neyse dur lan, şunu şey yapayım. Şunu öldürsem iyi olacak. Lan bir türlü sıkamadım. Of. Adam yok değil mi lan başka? Ne vardı buna, pompalı mı var? Of. Nerede lan? Of. Çok güzel öldürdü. Neyse. Videoyu bitirelim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.